Terazi ve yükselen terazi burçları haftaya sabah saatlerinde yoğun kariyer gündemlerinizle başlıyorsunuz. Fakat öğlenden sonraki süreçte biraz daha kariyerinizde kariyer getiriniz olabilir, gelecek hedefleriniz olabilir ya da kalabalıklar ve organizasyonlarla ilgili görüşmeler olabilecek bir enerjiler oluyor sizin için gökyüzünde. Ee, çarşamba gününe kadar biraz görüşmeleriniz artabilir, ikili ilişkiler, ortaklıklar hakkında görüşmeler, yazışmalar biraz yoğun hissedebilirsiniz ama çarşamba günü itibariyle kendinizi biraz daha kendi özünüze dönmek isteyeceğiniz, belki birazcık daha kendinizle ilgili zaman yaratmak isteyeceğiniz bir sürece geçecek olabilirsiniz. Merkür'ün Boğa burcu seyahatiyle beraber de biraz böyle gelirlerinizde artış hissedebilirsiniz. Beklemediğiniz bazı finansal anlamda girişler de söz konusu olabilir. Belki e, biraz başkalarının parasıyla ilgili de gündemleriniz gerçekleşebilir. Örnek veriyorum, eşinizin geliriyle alakalı bir durum söz konusu olabilir. Ya da sizin beklediğiniz e, bir miras konusu varsa onun e, sonuçlandığını hissedebileceğiniz zaman dilimi. Biraz Merkür sizin e, bu alanlarınızı hareketlendirecek diyebiliriz. Zaten bu kadar gezegen yoğunluğu sizin finansal evinizde gerçekleşiyor. Biraz gündeminiz aslında finans, ödemeler, işte belki de bazı kazançlarınızla ilgili artışlar söz konusu olabilir. Bu süreç içerisinde Merkür'ün de buradaki desteğiyle beraber belki ödemelerinizle alakalı bazı görüşmeler yapacak olabilirsiniz. Belki e, kredi istiyorsanız ya da bunun başvurusunu yaptıysanız bu anlamda bazı imzalar atılabilir. Belki işinizle alakalı yeni bir iş de olabilir bu. Bazı anlaşmalar, işte e, gelirinizi etkileyecek bazı imzalar söz konusu olabilir. Cuma günü ama beklenmedik bazı harcamalar söz konusu olabilir. E, çünkü burada bir Venüs-Uranüs kavuşumu yaşayacaksınız. Çocuklarınızla ilgili olabilir bu harcama, özellikle kendinizle ilgili bir değişim, e, belki çok uzun zamandır yapmak istediğiniz ama yapmadığınız bir harcama da söz konusu olabilir. Birazcık Cuma günü beklenmedik harcamalar söz konusu olabilir sizin için. Hafta sonu zaten dediğim gibi yoğun bir boğa enerjisindesiniz. E, finansal konularla ilgili birazcık destek görecek olabilirsiniz belki. Çünkü bir Jüpiter-Güneş kavuşumu yaşayacaksınız. Beklemediğiniz bir para girişi olabileceği gibi belki sizden yaşça büyük ya da sizden daha tecrübeli kişilerin de bu anlamda desteğini hissedebilirsiniz hafta sonu.